Görevler. Kulüp senin. Buradan ne yap? Kadrodaki lig sayısı minimum üç, aynı ligden maksimum dört, takım reytingi altmış istiyor. Aslında toplam kimyada on istiyor. Aslında yapabiliriz bunu ya. Dur bakayım. Şimdi bunu nasıl yaparız? Ee, Ukraynalı kaleciyi verelim. Şöyle bir dizeceğim rastgele önce. Norveçli'yi ver. Norveçli kaleci vardı. Oradan kimya alabiliriz. Şöyle bakalım. Hollandalı. Ama bak bu olur. Bunlar birbirini kimya verir. Şimdi bir tane Hollandalı koyalım. Van Eyck ver hocam. Sol bek. Alman ablayı ver. Tamam. Sağ tarafa ortaya Sırp hocam. Ablamız Almanya'dan. Kimya kaç oldu lan? Kimya oldu galiba. Kimya oldu tamam. Herhangi bir üç tane de oyuncu verdiğimde şu an bronz. Burası bitti. Güzel. iki ve üç. Görevimiz tamam. Kulüp senin görevinde yaptık. Dünyada en çok para kazanan kim şu an? Oğlum ne yapıyorsunuz? sekiz milyon transfer karı diyor. Sen ne ara sekiz milyonluk oyuncu buldun da sattın da hadi onu geçtim aldılar. Yuh.